Yani yıllardır beklediğimiz bir adımdı. Açıkçası özellikle bölge insanları olarak, bölge olarak uzun zamandır, 10 yıllardır kanayan bir yara olarak kalıyordu. Bu sürecin başlamış olması ve yavaş yavaş ilerliyor olması da önemlidir tabii ki ama bunun bir an evvel nihayete ermesi için somut adımların atılması çok önemlidir. Burada açıkçası şu anda konuşmalar, söylemler iyi, güzel ilerliyor ama fiili olarak, somut olarak atılan bir adımı göremiyoruz. O açıdan biraz da endişelerimiz var açıkçası. Fakat sürecin çok önemsendiğini, bölge insanı olarak bizlerin çok önemsediğini söylemek istiyorum. Özellikle ekonomik anlamda, sosyal anlamda ve toplumsal anlamda çok ciddi bir şekilde büyük gelişmelere yol açacak bir adım, bir süreç. Onun için bir an evvel nihayete ermesini hepimizin beklentisidir. Sayın Devlet Bahçeli'nin söylemleri gerçekten önemli, karşılığı da olan bir söylemlerde bulunuyor, önemsiyoruz. Ancak bunun sadece söylemlerde kalması gerekmiyor. Hükümetin buna karşılık somut adımları mutlak suretle hızlı bir şekilde atması lazım.